Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Yamaç. Bugün sizlere yeni LiteMons LA600R modelinden bahsedeceğim. Kutumuz, yani çantası biraz büyük ve biraz ağır bir cihaz. Şöyle göstereyim. Buradan açtığımızda şu şekilde bir kutusu var. Ben şimdi bunu biraz daha rahat yapmak için şöyle yandan göstereceğim. Cihazımız 600'lük RGB bir ışık. Yeni modeli bu. Normalde bunu biliyorsunuz 200-300'lüğü vardı. Onları da incelemiştik zaten kanalda. Bu da yeni gelen 600'lük RGB modeli. Kutu bir tık, kasası bir tık ağır ama fanına baktığınız zaman yani hiç ses çıkarmadan çok güzel soğuttuğunu söyleyebilirim size. Evet, cihazımız bu şekilde. Cihazın aynı zamanda NFC özelliği de var. Diğer LiteMons, yeni nesil LiteMons serilerinde olduğu gibi. Yani kolayca yine telefonunuza bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Kutu içeriğinden onun dışında kendi reflektörü tası çıkıyor bu şekilde. Güç kablosu çıkıyor. Adaptörü de diğerlerine göre gördüğünüz gibi büyük. Ve bunu hani kabloyu korumak için veya ayağınıza dolanmaması için, özellikle şu giriş kısmı kopabiliyor çünkü. Yan tarafına bir aparat yapmışlar. Direkt bunu yanına asıp ışığın yanına asabiliyorsunuz. Bu sayede de kablolar ayağınıza dolanmıyor ya da kablola bir kopma yaşamıyorsunuz. Kutumuz bu kadar. Yani çantasının içinden başka bir şey çıkmıyor. Bunu hemen yana kaldırıyoruz. Cihazın ağzı Bowens Mount. Yani 150'lik, 100'lük ışıklarınızı kullandığınız softbox'ların aynısını kullanabilirsiniz bunda. Diğer daha büyük mountlar genelde 1200'lerde, 2400'lerde geliyor. Bunlar Bowens Mount. İsterseniz cihazın teknik özelliklerine geçelim. Cihazın Kelvin aralığı 1800 ile 10.000 Kelvin arası bir sıcaklık aralığı var. Bunun böyle olmasının sebebi de RGB bir ışık olması aslında. Bu sayede daha sıcak tonlara ve daha soğuk tonlara çıkabiliyor. Her Godox ışığında olduğu gibi bunun da içerisinde FX modları ve diğer HSI, CCT ve RGB modlarına kolayca geçiş yapabiliyorsunuz üzerindeki ekran sayesinde. Ve aynı zamanda menüden de bütün modlara ulaşabiliyorsunuz. Yani fan ayarlarına dediğim gibi ve onun dışında işte CCT, HSI, FX modlarına da aynı zamanda üzerindeki ekrandan ve moddan ulaşabiliyorsunuz. Veya telefondan da yapabilirsiniz tabii. Beamlight B60 ve Light Flow gibi Novled aparatlarını kullanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz cihazı kuralım ve kullanım çeşitlerine geçelim. Çünkü zaten özellik olarak diğer modellerden çok bir farkı yok. Kullanacağımız çeşitler aslında küçük bir alandayız. Aslında 600'lük bir ışığa hiç ihtiyacımız yok. Ama bunda kullanacağım şekil, yani 600'lük bir ışığı aslında böyle bir yerde tek ışık olarak da kullanabilirsiniz bir noktada. Yani tabii ki bir dolgu ışığınız olsun ama atıyorum tavandan sektirerek bir ışık olarak kullanabilirsiniz, tavanınız beyazsa tabii. Ya da butterfly yapabilirsiniz, daha güçlü ve direkt bir ışık olarak alabilirsiniz. Key light olarak kullanabilirsiniz. Bir belgesel ya da bir röportaj çekiyorsunuz. Çok geniş bir alanda, bir fabrikada mesela. Arka planı komple bu tas, özellikle bu tas sayesinde arka planı komple aydınlatabilirsiniz. Çok güzel bir ışık ya verebilirsiniz. Ya da çok uzaktan kişiyi spot ışığı gibi aydınlatabilirsiniz. Yine tası sayesinde ya da farklı adaptörler sayesinde. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ben bunları bugün gösteremeyeceğim. Ancak sadece bir ofis ya da bir home office ortamında nasıl kullanabilir, ufak bir stüdyoda nasıl kullanabilir onu göstereceğim.
Evet, şu anda ışığımı yerleştirdim. Tam olarak bir önceki ışığın olduğu konumlarda. Üzerindeki softbox'ı çıkarıp direkt tasla beraber tavana yansıtacağım. Oradan gelen ışıkla size göstereceğim etkisini. Burada diğer ışıklarımı da kapatacağım. Bir de öyle görün, hani hiçbir ışık olmadan sadece tek bir 600'lük ışıkla böyle bir alanda ya da bundan bir tık daha büyük bir alanda nasıl bir etki göstereceğini de size göstermiş olurum bu sayede. Telefonuma da az önce ışığı telefonuma az önce bağladım. NFC sayesinde çok hızlı bağlandı. Buradan da hemen ışığımı kontrol edeyim. Evet, geldim ışığıma. Şu an kendi kendine %50 aldı ve çok parlıyorum şu an büyük ihtimalle. %20 hemen eski haline geri getirdim. Sıcaklığıyla oynayabiliyorum. Yine etkisi çok hızlı. Eski haline geri getirelim. RGB modundayız. Kendim şu an yapıyorum. Ve gayet hızlı bir tepkiye sahip. Color filter'lar var içinde. Buradan direkt belli renk kodlarındaki renkleri alabiliyorsunuz. Gel modu oluyor bu bir noktada da. Bir de efekt modları var. Klasik polis efekti yapalım. Gerçekten evimde sanki polis var gibi. <laughs> Evet, şu an eski moduma geri getirdim. Hatta bir tık daha çok düştü. %1'de de bu arada şeyi de göstereyim. %1'de bile bu şekilde bir ışık var. Şu an önde softbox var. Grid yok. %1'de bu şekilde. %10'a getireyim. %10. %20 getirdim. %30. %50'ye geliyorum artık ve artık görünmez bir hale geleceğim birazdan. Evet, şu an bembeyaz olduğumu iddia edebilirim. Şu anda yine eski haline geri getirdim. Hemen geri getiriyorum. Çok tepkisi çok hızlı olduğu için hani yanlışlıkla bir yere bassam hemen etki ediyor. Bakın mesela hop, hemen geliyor. Hemen geldi. Cihazın içinde aynı zamanda fan modları var. Auto, medium ve high olarak. Bunları ayarlayabilirsiniz. Ben auto'da tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü ısındıkça kendini devreye sokuyor. Öbür türlü sürekli çalışacak. Ve şu anda da ses aktif olarak geliyor. Bakın sessiz duracağım, duyabilecek misiniz? Hatta bir de fullleyeyim. Bakın. Ona rağmen siz, hatta sesini yanına götüreceğim birazdan. Bakayım duyacak mısınız? Şu an duyuluyor mu?
Hayır.
Şu anda da fanın hemen yanında duruyor ama yine de ya şu an mikrofon dibinde direkt fanın üzerinde. O yüzden bir rüzgar sesi var ama hani etrafta ya da kameranın durduğu konuşmacının yani kısayım biraz. Etrafta ya da konuşmacının durduğu yerde durursanız bu kadar fazla duyulmayacaktır. Yani şöyle baktığın zaman ortam sesi aldığımızda duyulmuyor. Onun dışında her ses duyuluyor yani mikrofonda da. Şimdi de tas olarak vurayım. Zaten başka burada bir kullanım alanım yok. Hani daha büyük bir alanda olsam dediğim gibi gösterebilirdim ama o da artık başka bir video. Belki bir ışık seti yaparız. Büyük ışıklarla bir set videosu falan yaparız. Oradan gelebilir belki. Bilemeyeceğim. Şimdi bir de tasla deneyelim. Evet, şu anda bütün ışıkları kapadık. Sadece arkada backlight ışıklarım var. Zaten birazdan onlar yok olacaklar. Öyle bir etki göstereceğim size yani. Hazır mıyız? Şu an %20'de sadece. Şimdi bunu fullüyorum.
Ve bu şekilde özellikle beyaz tavan olduğu için tabii ki ışık yansıyor ve bu şekilde bir, tabii çok gölgeli oluyor. Yani büyük ihtimalle yüzümde gölge vardır. Ama hani <clears throat> geniş bir alanı aydınlatmak istediğiniz zaman bu kadar sert düşmeyecek zaten. O bir ışık biraz daha yayılacak. Biraz daha hani sanki tepede gerçekten ışıklar varmış gibi bir etki yaratacaktır size. Duvardan sektirip de kullanabilirsiniz yani. Hatta bir de öyle göstereyim size hazır bunu yapmışken. Evet, şu anda da ışığı duvardan yansıtıyorum. Duvar bir tık sarı renkte. O yüzden şöyle biraz bunun beyazını arttıracağım ki biraz daha beyaz aynen yürüsün yüzüme. Bunun etkisi de bu şekilde. Duvardan şu an çaprazdan sektiriyorum. Ama yine de bir de köşeli bir duvarım var bu arada. Yani direkt duvardan da sektirmiyoruz. Ona rağmen bu şekilde bir etkisi var. Ya bence gayet güzel. Herkeste olması gereken bir ışık bence. Yani hiçbir ışığınız yoksa bile bir tane 600 olsun. Onunla her türlü her yeri aydınlatırsınız zaten yani. Tabii ki başka ışıklarınız da olsun bu arada. Tek ışıkla iş yapmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Ben bayıldım. Yani daha farklı bir yerde olsak sabaha kadar anlatırım bu ürünü. Sabaha kadar bir şeyler deneriz. Ama şu an böyle bir imkan var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.